Merhaba arkadaşlar. Şimdi yarın Nazlıcan'ın doğum günü kardeşim. Evet, evi biraz süslemiş olabilirim. Onu size sonra gezdireceğim. Şimdi ben alışverişe gideceğim. Birkaç malzeme falan almam lazım. Yani balon falan alacağım. Böyle. Birkaç tane aldım ama bana daha fazla lazım ve birkaç tane eksiklerim var. Onları alacağım. O yüzden şimdi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
Yine ben. Şimdi sana aldık. Neler aldığımı göstereyim. Bunları önceden almıştım. Mor var, lacivert var, beyaz var, siyah var. Bir de şöyle şeyler var. Bunları böyle kek, mek falan böyle ablama dedim şimdi şey yapacak. Onların üzerine yapacağım. Bir de aynı onun gibi bak Bunlar çok tatlı ama bunları başka bir yerden aldım. Biz Yeşilpınar'da oturuyoruz. Öyle bir yerden aldım işte. Yerin adresini sonra söyleyeyim. Bunu aldım. Görmüşsünüz. Bu 7,5 liraymış. Bu balonların hepsi 5 lira. İçinde 10 tane falan var. Şu bak 3 liraymış. Bu minnacıklar. Bu da aynı şekilde 2-3 lira bir şeydi. <clears throat> Şu an tam hatırlamıyorum. Balon. Balon. <laughs> Balon. Bir tane daha olması lazım. Yine balon. Şöyle tabak aldım. Çünkü bir 10 kişi falan bir davet ettim. <laughs> Bir 10 kişi falan bir davet ettim. Ondan kaynaklı yani böyle şey şimdi yani mutfağın şeylerini kullanırım da bir şey olur falan annem beni döver. Ayrıca ne güzelse bulaşık yıkamıştım. Bardak aldım aynı şekilde. Sonra mum aldım. Bu mumlara hastayım. Benim çok hoşuma gidiyor. 6 liraymış. Sonra maytap aldım. Kaç? 3 tane. Bakalım içinde kaç tane varmış. Bayağı var. Aynen bayağı varmış. Tamam güzel. <clears throat> Geçeceğim. Sinirlendirme beni. Bunlar böyle. Şimdi merhaba tekrar. Bir saat, belki 1,5 saat falan geçti aradan. Ben bayağı bir balon şişirdim. Sonra ablam işte aradı, hazırlan işte bowling'e gidiyoruz falan filan yaptı. Hazırlandım falan işte bir yarım saat falan onları bekliyorum. Nazlıcan'la beraber gelecekler. Ben de dedim beklerken biraz şunları zincire geçireyim. Onları zincire geçireyim. Birazdan size göstereceğim. İşte biraz da balon şişirmeye hala devam ediyorum. Onları size göstereceğim.
Selam bebekler. Ben dışarı çıkıyorum. Balonları bayağı bir hazırladım. Ne yapacağım? Yok. Balonları bayağı bir hazırladım. Onların size tam halini yarın göstereceğim. Şimdi dışarı gidiyorum. Ben ve battaniyem. Tabii ki de her zaman. Dışarıda yine çıkacağım. Çaktırmayın. Nazlıcan videoyu şimdi başlattığımızı bilmiyor. Okey? İşte biz en son Vailant'a gidecektik. Bowling oynayacaktık. Konu buralara nasıl geldi? Ben de açım ha.
Amaç?
YouTuber oldum ya o yüzden. Her dakikayı çekmem lazım. Anadosu gibi.
Şaka yapıyorsun şu an değil mi?
Hayır. Nasıl günah duruyor doğum günü kızına bakın.
Beni çekmediniz az önce.
Çektim işte.
Hayır, hani fotoğraf çektim.
Az önce yanlışlıkla fotoğraf çektik de ondan bahsediyorum.
Kıyamam, bakışları değişti.
Ay benim çok yüzüm gözüm çok kötü.
Burada bir YouTuber oluyorum. Sen diyorsun ki yüzüm közüm çok kötü. Biz bowling oynamaya geldik. Şu an Defacto'dayız. Neden bilmiyorum. Yeşim ablam yüzünden. Bak geziyor. Nazlıcan, el salla. Ne düşünüyorsun kanalım hakkında? İğrenç olacak gibi sanki.
Eğer kendi kanalım demeye devam ederse tabii ki de iğrenç olacak.
Nazlıcan'ın kanalı olursa güzel olacak. Bak hala bakıyor. Şu boyu kısa olduğu için paltonun arkasında gözükmüyor ama o benim ablam, evet. <laughs> Bu da annem. Bu dakikalara şahit olduğunuz için özür dileriz. Yeşim ablam yine egoistlik kendini övüyordu.
Canım egoistik değil o ya, gerçeklik.
Heh.
Realistim ben.
Arkadaşlar size bir şey aktaracağım.
Heh.
Realistim ben.
Oo, Keko tayfa da buradaymış.
Az önce <laughs>
Bak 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 geçiyor bak. Söyle.
Lerigo çalan yer var ya.
He?
Lerigo.
He?
Adam orada Lerigo'yu söylüyordu.
Ay yazık artık. Karlar Ülkesi'nde Let It Go diye bir tane şarkı var. Ben söyleyemiyorum. İngilizce okuduğuma bakmayın, söyleyemiyorum.
Düzgün bir yapmışım
Adam artık bütün gün onu sata sata artık alışmış. Eğlenceye vurmuş artık adam bu eziyeti. Yapacak bir şey yok. Neyse asıl konumuza gelelim. Bunlar beni bowling diye dışarı çıkardılar.
Ne anlatıyorsun acaba?
Bowling diye dışarı çıkardılar. Bowling oynamadan eve gidiyoruz. Mağaza gezdik. O anları iki kare falan çekmiş olabilirim. Sonra kendimi alışverişe <laughs> vurdum. Sözde ben hiçbir şey almayacaktım ha. Niye öyle oldu ben anlamadım. Bağımlılık ya. Yapacak. Ana buranın ışığı çok güzel. Ben burada duracağım. <laughs>
Hayat korkutmaz beni, yanımda sen varsın. Düşersem sen kaldırırsın, ağlasam ilk sen duyarsın. Sarılıp sarmalar düşlerden Uyanmayız, sıkılırsak saçmalar, kimseden utanmayız. Bazen akıllı, bazen deliyiz, biz en çirkin, biz en güzeliz. Bazen peluş, bazen iğneliyiz, buralarda en güzel biz güleriz. İki kalp atışı, iki kahkaha, seninle hayat koca bir şaka. En zor günde güler geçeriz, dünya tek, biz ikimiz. Sen sırdaşım, sen her yaşım, sen en iyi arkadaşım. Uçarız kaçarız alt üst ederiz, dünya tek, biz ikimiz.
Merhaba arkadaşlar. Elimizde olmayan sebeplerden kaynaklı bir şekilde odayı Nazlıcan'a göstermek zorunda kaldık. Şu an kendisi bana işime çalışıyor. Temizleseydin üzerine ruj vardı.
O yüzden çevirdim.
Mantıklı. Şimdi
Ruj var. Görüyorsunuz. Şurası rujlu.
ondan kaynaklı odayı beraber süsleyeceğiz. Nazlıcan'ın haberi yok ama, tamam mı? Video yayınlanana kadar Nazlıcan'ın bunun <laughs> haberi yok.
Kesinlikle asla yani.
<coughs> O yüzden şimdi balonlarımızı asacağız. Merhaba arkadaşlar. Son halini size göstermeyeceğim. Yarın göstereceğim. Şu an çok güzel görünüyor bence. Yarın hepsini size göstereceğim tamamen. Bütün odayı hazırladıktan sonra. Şimdi burası biraz dağıldı çünkü. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.